Merhabalar, bu videomuzda Samsung Galaxy Note iki G T N yedi bin yüz telefonu Lineage O S on sekiz nokta bir ROM'u nasıl yüklenir onu göstereceğiz. Yükleyeceğimiz ROM'un Android versiyonu Android on bir. İşlemlere başlamadan önce uyarılarımızı yapalım. Bu videoda gösterdiğim işlemleri yaptığınızda cihazınızda oluşabilecek herhangi bir arızadan ben sorumlu değilim. Sorumluluk tamamen size aittir. Ayrıca bu videoda gösterdiğim işlemleri yaptığımızda cihazımızdaki bütün veriler silinecektir. Önemli olan verilerinizin yedeğini alıp bu işlemlere öyle başlamanız gerekmektedir. İşlemlerimiz üç aşamadan oluşmaktadır. Birinci aşama Samsung driverlarının kurulması, ikinci aşama T W R P'nin yüklenmesi, üçüncü aşama ROM'un kurulması ve isteğe bağlı olarak root yapılması. Şimdi işlemlerimize geçebiliriz. Video altına koymuş olduğumuz linkten Samsung driverlarını indiriyoruz ve çift tıklayarak kurulumunu başlatıyoruz. İleri ileri kur diyerek yüklemeyi başlatıyoruz. Yükleme tamamlandı. Son diyerek driverların kurulması işlemini bitiriyoruz. Şimdi T W R P'yi kuralım. Video altına koymuş olduğumuz linkten dosyayı indiriyoruz ve arşivden çıkarıyoruz. Dosyanın içerisinde burada T W R P dosyamız ve Odin uygulamamız mevcut. Şimdi Odin'i açalım. Buraya OK diyelim. A P butonuna basalım ve klasörümüzün içerisindeki bu dosyayı gösterelim. Evet, şimdi telefonumuzu download moda alacağız. Öncelikle kapalı konuma getiriyoruz. Evet, telefonun kapandığından emin olduktan sonra Home tuşu, ses kısma tuşu ve güç tuşlarına beraber basılı tutuyoruz. Evet, karşımıza bu menü geliyor. Bu menüde bir defa ses arttırma tuşuna basarak cihazımızın download moduna girmesini sağlıyoruz. Şimdi telefonumuzun kablosunu bilgisayara bağlayalım ve diğer ucunu da telefonumuza takalım. Evet, telefonumuzu taktığımız anda I D C O M kısmında C O M üçte bir cihazım olduğunu görüyorum. Bu driverlarımın doğru bir şekilde yüklendiği anlamına geliyor. Şimdi bu kısımdan Options butonuna basıyorum ve Auto Reboot'u deaktif hale getiriyorum. Yani yükleme tamamlandığında cihazımız otomatik olarak başlamayacak. Biz elle yeniden başlatacağız. Şimdi Start diyerek işlemi başlatalım. Evet, şu anda telefonumuza T W R P kuruldu. Kabloyu çıkartabiliriz. Evet, şimdi telefonumuzu T W R P ile başlatmamız lazım. Burada dikkatli olmamız lazım. Öncelikle Home tuşu, ses kısma tuşu ve güç tuşlarını az önceki gibi basılı tutup cihazımın ekranı kapandığı anda ses arttırma tuşuna basacağım. O yüzden şimdi bütün parmaklarımı koyuyorum. Bakın, işaret parmağımı ses kısma tuşunun hizasına, orta parmağımı ses arttırma tuşunun hizasına getireceğim. Baş parmağımı güç tuşuna getireceğim. Sol elimin işaret parmağı da Menü tuşunun üzerinde. Şimdi menü tuşuna bastım. Ses kısma tuşuna basılı tutuyorum ve güç tuşuna basılı tuttum. Şu an telefonum kapandığı anda elimi ses kısmadan ses arttırmaya basılı tutuyorum. Samsung yazısı geldikten sonra elimi güç tuşundan kaldırıyorum ama ses arttırma ve home tuşlarına basılı tutmaya devam ediyorum. Bu kısım biraz uzun sürebilir. Evet, yaklaşık otuz saniye bekledikten sonra T W R P menüsü açıldı. Evet, şimdi bu sürgüyü kaydırarak T W R P'yi başlatıyoruz. Evet, şu anda T W R P yükleme işlemimiz tamamlandı. Şimdi masa üstündeki her şeyi kapatabiliriz. Şimdi öncelikle cihazda bulunan her şeyi silmemiz lazım. Buradan Wipe menüsüne giriyoruz. Advanced Wipe'a giriyoruz. Dalvik, Cache, System, Data ve Internal Storage. Bunların hepsini seçip Vendor, microSD kart ve U S B O T G'ye dokunmadan sürgüyü kaydırıyoruz. Wipe işlemi tamamlandı. Şimdi bu kısımda geri tuşuna birkaç defa basarak ana menüye kadar geliyoruz. Evet, şimdi cihazımıza ROM dosyalarını atacağız. Kabloyu tekrardan bağlıyoruz. Şimdi video altına koymuş olduğumuz linkten ROM dosyasını indiriyoruz ve arşivden çıkarıyoruz. Arşivin içerisinden bu dört dosya çıkıyor. Bunları cihazımızın hafızasına atacağız. Eğer cihazınıza root yapmak istemiyorsanız Magisk yirmi üç nokta sıfır dosyasını atmanıza gerek yok. Ben şimdi root'ta yapmayı göstereceğim için bütün dosyaları kopyalıyorum. Bu bilgisayara giriyorum. Cihazımın hafızasını burada görüyorum ve bunun içerisine yapıştırıyorum dosyaları. Burada bir uyarımız var. Onu da yapalım. Bu videoyu çektiğim tarihte Magisk'in en son sürümü yirmi beş nokta iki sürümü ama yirmi beş nokta iki sürümünü yüklediğimizde cihazda Magisk çalışmıyor. Bu ROM için önerilen en yüksek sürüm Magisk yirmi üç nokta sıfır sürümü. O yüzden cihazınıza root yapacaksanız Magisk'in yirmi üç sürümünü yüklemeniz lazım. Daha yüksek sürümlerde problem çıkabilir. Evet, dosyalar cihazımızın hafızasına geldi. Şimdi ekrana bir defa tıklayıp tuş kilidini açıyoruz. Şimdi install butonuna tıklıyoruz ve buradan Lineage on sekiz nokta bir dosyasına tıklayarak sürgüyü kaydırıyoruz. Şu anda cihazımıza ROM yükleniyor. Evet, ROM'un yüklemesi tamamlandı. Şimdi bir defa geriye geliyoruz. Google uygulamalarının çalışması için Open Google Apps dosyasına tıklayarak sürgüyü kaydırıyoruz. Şu anda Google uygulamaları cihazımıza yükleniyor. Evet, Google uygulamaları da yüklendi. Eğer cihazınıza root yapmak istemiyorsanız Reboot System diyerek ROM'u başlatabilirsiniz. Ben şimdi root yapmayı da göstereceğim için bir defa geri geliyorum ve Magisk yirmi üç nokta sıfır A P K dosyasını seçerek sürgüyü kaydırıyorum. Evet, şu anda root işlemi de tamamlandı. Reboot System diyerek cihazı başlatıyoruz. İlk açılış on dakikaya yakın sürebilir. Sabırla bekliyoruz.
Evet, şu anda ROM başladı. Close App diyerek bu uyarıyı kapatıyoruz. Hızlıca kurulum ayarlarını yapıyoruz. Evet, ROM'umuz şu an başladı. Hemen ayarlar kısmına gidelim. Oradan cihaz hakkında kısmına bakalım. Telefon hakkında kısmına girdim. Android sürümümüz Android on bir. Evet, bu şekilde Android on bir sembolünü görüyoruz. Şimdi Magisk'in kurulumunu tamamlayalım. Hemen dosyalara geliyoruz. Cihazımızın hafızasına Magisk'i atmıştık zaten. Burada Magisk yirmi üç nokta sıfırı açıyoruz. Devam diyoruz. Yükle diyoruz. Uygulama yüklendi. Aç diyelim. Evet, Magisk yirmi üç sorunsuz bir şekilde yüklendi. Eğer cihazı internete bağlarsanız Magisk'in yeni sürümünün olduğunu göreceksiniz. Ama güncellemenizi kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü güncelleme yaptığınızda yeni Magisk'ler cihaza uygun bir şekilde yüklenemiyor ve cihaz rootsuz duruma geliyor. O yüzden Magisk yirmi üç nokta sıfırda kalmanızı öneriyorum. Şimdi radyo uygulamasını yükleyeceğim. Yine dosyalara geliyoruz. Yine cihazın hafızasına radyo uygulamasını atmıştık. Buradan Radyo V üçü açıyoruz. Devam diyoruz. Yükle diyoruz. Evet, şu anda radyo uygulaması yüklendi. Aç diyelim. Birkaç iznimiz var. Bu izinleri vererek devam ediyoruz. Bu Android'in düşük versiyonu için oluşturulmuş bir radyo uygulaması, uyarı veriyor çalışmayabilir diye. Tamam diyoruz ve burada root yetkisi istiyor radyo uygulaması. İzin veriyoruz. Evet, şu anda radyo uygulamamız başladı. Fakat uygulamanın çalışması için kulaklık takmamız gerekiyor. Hemen ben buradan kulaklığımı alıp cihaza bağlıyorum. Evet, şu anda sorunsuz bir şekilde kulaklığımla radyoları dinleyebiliyorum. Evet, radyo uygulamasını da yüklemiş olduk. Herhangi bir problem görünmüyor. Şimdi ben cihazın bütün özelliklerini test edeceğim. Ardından çalışan ve çalışmayan özelliklerini sizlerle paylaşacağım. Evet, şu anda bütün testlerimi tamamladım. Cihazda arama yapma ve arama alma, WhatsApp üzerinden görüntülü arama yapma ve arama alma, mobil veri, kamera ve video kamera, Bluetooth, N F C, ses kaydedici, ekran yansıtma, hotspot, G P S, Wi-Fi, Samsung kalemi ve el feneri gibi bütün özellikler sorunsuz çalışıyor. Kulaklık da problemsiz çalışıyor. Radyoyu da zaten yüklemiştik. Bu şekilde ROM'un kullanımında herhangi bir arıza söz konusu değil. ROM'un yapımcısının da bahsettiği üzere çok nadir olarak cihaz kendini yeniden başlatabiliyor. Bu işlemleri yaparken benim de başıma bir defa geldi. Sanırım cihaza aşırı yükleme yapıldığında böyle bir durumla karşı karşıya kalıyoruz. Onun haricinde herhangi bir sorun görmedim. Böylece videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bu tarz içeriklerden haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.